Şimdi ayakkabıları da giydim. Şimdi az önce şu içeriden şuraya geldik. Burası da dış oda diyebiliriz. Zaten burada halı falan yok. Böyle ayakkabıyla giriliyor. Şu an babam çalışmaya başladığı için <laughs> tak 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 diye ses duyuyor olabilirsiniz. Genelde burada yemek yiyoruz. Özellikle yazın çok güzel oluyor. Kışın mecburen içeride yemek yemek zorunda kalıyoruz. Çünkü dediğim gibi çok soğuk oluyor. İnanılmaz soğuk oluyor. Şimdi burada daha çok durumun anlamı yok. O yüzden dışarı çıkalım. Bir de rüzgar var. İnşallah rüzgarın sesi çok gelmiyordur. Aa, şöyle en uçtan başlayalım. Anne salla. <laughs> Ne ekiyorsun?
Biber, biber.
Biber. Biber ekiyormuş. Bu kapı da daha önceden tabii şeydi, ne derler ona, çürümüştü. Bayağı çürük bir renkte bir kapıydı ama geçen hafta, hatta ondan önce iki hafta önce annem, abim ve ben bu kapıyı boyadık. Böyle rengarenk anaokul kapısı gibi oldu ama <laughs> çok, çok tatlı oldu. Yani girişten baktığımız zaman şimdilik böyle gözüküyor. Ee, size şöyle göstereyim. Burası çilek. Yani üç kaç hatta belki de dört yıldır burada hep çilek topluyoruz. Ee, bilenler bilir. Zaten çilek e, ektikten sonra bir daha ekmen gerekmiyor. Bunlar hep duruyor burada. Büyüyorlar ve sen topluyorsun çilekleri, bu kadar basit. Ve inanılmaz tatlı oluyorlar yani. <laughs> Hiçbir şey değişmem bu bahçenin şeyine. Sıralarda da işte sıra sıra meyve ağaçları var. Şu an hangilerinin hangi ağaç olduğunu da pek hatırlamıyorum. Onu annemle şey yaparız. Annem bize anlatır, biz de çekeriz. Mesela şu ağacın çiçekleri çok güzel. Şu an tam ağaçların çiçek açma mevsimi olduğu için gerçekten mükemmel. Bu ayvaymış, bak annem söyledi. Bu ayva ağacıymış. Ayva çiçek açmış, yaz gelecek. Gerçekten çok güzel ya. Şöyle ilerleyelim. Garip anam burada. Evet anne, sana geldik.
Bak on tane biber diktim.
<laughs> on tane biber dedin.
Şimdi bu kıl biber.
Ne biberi bu? Kıl biber.
Şimdi dolma biber.
Dolma biber.
Sonra dolma biber ekecekmiş. Ha bir de önceden daha ne önceden geçen daha sezon şey yoktu. Damlama sistemi yoktu. Damlama sistemi şu borular işte damla damla suluyorlar. Ee, bildiğimiz tesisat su boruları vardı buralarda. Şuradan vanayı açıyorduk. İnanılmaz tazikli bir şekilde su fışkırıyordu buraya. Tabi inanılmaz tazikli fışkırdığı için bitkilere zarar verebiliyordu. O yüzden babam böyle bir yöntem seçti. Gayet de güzel oldu. Güzel de gözüküyor. Hatta bitkiler büyüyünce her şey daha da güzel gözükecek. İnşallah tabi.
Ekim zamanı şimdi.
Aynen şu an ekim zamanı olduğu için. Bu da erik ağacı. Asla meyve vermeyen bir erik ağacı.
Ama aşı yaptık bu sene.
Ya aşı yaptık ama şuna aşılar işte.
Diğer aşıları da göster.
<laughs> Gösteriyor. Bu aşıları yaptık. Ama işe yarar mı bilmiyorum. Onu artık zaman gösterecek. Yani ekildiğinden beri çoğu ağaç meyve verdi. Erik hariç. Erik bir tane bile erik vermedi ya. Bir tane yani. Açarken iki üç tane çiçek açıyor, sonrası gelmiyor. Daha işte iki hafta önce de uçlarda çiçekler vardı. Ufak tefek. Onlar da gitti yani. Açtı gitti. Meyvesi çıkar mı? İnşallah çıkar. O kadar aşıladık yani. Bir de şurada küçük bir sera var. Burada da domates biber ekiliymiş. Bunlar burada çimleniyor. Çimlendikten sonra asıl yerlerine geçecekler. Orada büyüyecekler. Ee, zaten kapalıydı, şimdi gelince açtık. Eskiden de burada tavuklar vardı. Tam olarak şöyleydi. Şöyle bir kümes vardı. Ee, zaten şurada yumurtluyorlardı lobonun altında ama tavuklar gitti. Ee, teker teker eksildiler. <laughs> Nereye gittiğini sormayın. Ee, işte sonra kaldırdık biz de kafesi. Hatta içeride hala şeyler duruyor ama şu an çok pis, o yüzden göstermeyeceğim. Burası da annemin özel isteklerinin karşılığında ekilen bir kısım. Burada da ağaçlar var. Ee, burada marul var, nane var. Semizlik galiba bu. Ispanak, ıspanak da burada bir yerde ama tam olarak bilmiyorum. Şurada soğan var. Özellikle bu pandemi döneminde bahçe insana ilaç gibi geliyor, tedavi gibi geliyor. Çünkü ben iki haftadır e, evdeydim. Ee, işte sınavlardan dolayı, derslerden dolayı asla odamdan dahi çıkmadım, öyle diyeyim. Anca bir işte pide almaya falan çıkarsam çıkıyordum. Onun dışında çıkmıyordum yani. O yüzden şu an buraya gelmek benim için inanılmaz bir nimet. Ee, birazdan gideceğim, işe başlayacağım. İşe iş yaparken de belki video çekerim. Ya çekmeyi düşünüyorum. İnşallah bir aksilik olmazsa. Babam bir şeyler kesmeye başladı. Şunu bir tekrar göstereyim. Gerçekten çok güzel ya. Annemle bu tip lastikleri böyle boyadık. Gerçekten güzel oldu. Annem oraya tabii bitki ekti. İşte çiçek. Bitki dediğime bakmayın. Gene burada böyle bu tarz lastikler var. Annem seviyor bu hayatı ya Allah. <laughs> Bize de sevdiriyor tabii. Şimdi yavaştan bahçemize geçelim dostlar. İşe koyulalım artık, yeter de yani. Gezip duruyoruz yarım saattir. Yeter.
Şimdi ne yapıyorsun sen? Adım adım anlat.
Tamam, anlatayım. Bir dakika şunu dikeyim öbürküne başlarken.
Tamam, öbürkünü başlarken adım adım anlatırsın.
Tabii ilk önce damlamayı açtık, ıslattık ya. Islanan yerlere şöyle koyun gübresinden koyuyoruz.
Koyun gübresinde.
Sonra böyle yer açıyoruz. Sonra böyle biberimizi kökü bastırıyoruz.
Bu ne biberi?
Bu herhalde şey, senin o kırmızı etli biberden.
Ha, kırmızı biber de.
Yağ biberi. Hey, yamulmuşlar susuzluktan.
Yamuldular vallahi sıcakta.
Şimdi canlanır onlar toprağı görünce.
Şimdi önce gübre.
Böyle gübre koyuyoruz. Sonra böyle yapıyoruz.
Sonra içine oyuyoruz. Bir çukur açıyoruz.
Gübreler de içine gidiyor. Sonra biberi böyle parmağımızla ittiriyoruz yerine, sonra bastırıyoruz.
Bastırıyoruz.
Bak ne güzel görünüyor değil mi?
Bak bu bayılmamış.
Ay evet. O biraz bayılmıştı.
O diğeri biraz bayılmış evet.
O canlanır şimdi. Bu sırada patlıcanla biber karışık olacak. Sonra domates dikeceğiz. Bak ama çok güzel değil mi? Ellerinin şöyle çamur olması.
Evet, yani biraz az önce de söyledim.
Toprak, topraklı.
Bu pandemi zamanında toprakta bir olmak gerçekten insana iyi geldi yani.
Aynen. Bak bak. Böyle yabani otları da ayırıp atıyorsun.
Yabani otlarından ayıklıyoruz topraktan.
Onlar zarar veriyorlar biberlere.
Biberlere zarar veriyorlar. Ben hep onun gübre olabileceğini düşünmüştüm.
Evet.
Hani doğal gübre. Orada hani bitki çürüyecek ve gübre olacak.
İşte doğal gübre olur, kuruyunca olur belki ama çoğalır sökmezsek. Çoğaldıkça sarar. O zaman biberlerin büyümesine yer kalmaz.
Anladım.
Toprağın vitaminini emerler.
Eskiden dediğim gibi damlama olmadığı için biz e, tas tas su dökerdik.
He.
O suyun döküldüğü yeri kazardık, öyle dökerdik.
Döküldüğü yere dikerdik.
Şimdi tabii damlama sistemi olduğu için e, tasla su dökmeye falan gerek kalmadı.
Tamam. Ay terliklerim yamulmuş. Heh, çok dibe gelmiyor. Burada gezinme yeri var. Ay tatlım.
Ay. Bilecik, Bilecik Sultanı.
Aynen.
<laughs> Bilecik saraylarından Eskişehir tarlalarına <laughs> sürgün edilmiş.
<laughs> Aynen. Çok güzelmiş.
Ya şu bu video Bizim köpecik gelmiş. Bahçenin maskotu. Gel gel. Buna her geldiğinde mama döküyoruz. Zaten bu galiba doğurmuş yani. Galiba doğurunca memeler böyle olur diye hatırlıyorum. Yavrusu var galiba. <laughs> Nasıl bakıyor? Canım benim gel. Gel sana muma verelim ya. Şimdi tabi kamera şu an yanımda, tripod yok. Selam de. Selam de izleyicilere. Selam. İsmi var mı derseniz vallahi yok. Yani ismini koymadık buna. Gel bakalım. Tamam. Sonra yarın da kalsın. Yarın da geleceksin galiba. Acıktıkça geliyor. Hatta normalde size şöyle bir şey anlatayım. Normalde hiçbir köpek bahçenin içine girmez. Yani korkarlar. Şu kapıdan girmezler yani. Ama köpek direkt giriyor. Diyor ki bana yemek ver kardeş, ben açım. Nasıl yiyor? Sese bak. Vay canım benim. Senin suyun varmış. Ah, suyunu koymaya gerek yok. Babam şimdi oraya çivi çaktı. Hatta birkaç tane bayağı. Birazdan o beyaz tahtalar boyanacak. Nacizane <laughs> ben boyayacağım. İnşallah güzel boyarım. Az önce bir tane tahta boyadım orada ama ee, o sıra zımpara yapılıyordu.
Görmedim orada.
Çok toz vardı etrafta. O yüzden kamerayı çıkartıp çekemedim orada. Ama şu an zımparalık bir olay yok.
Hadi bunları boya.
Şimdi sahne bende. Geçelim bakalım yavaştan.
Bunları boya güzelce.
Önce bir süpüreyim. Toz kalmasın boyanın altında. Zımpara yapıldı çünkü.
Annem naneleri yiyor.
<laughs> Annem de naneleri üzülüyor.
Naneleri, maydanozları gitti.
Basıyoruz diye. Herkesin derdi başka şu an bahçede. <laughs> Anamın naneleri gitti. Ben diyorum ki naneler ezildikçe daha çok çıkar. Annem diyor ki hayır diyor, o kesildikçedir o diyor. Ya benim bildiğim nane ezildikçe çok çıkar. Böyle ezersin onu. Üstünde hayvanlarını gezdirirsin.
Ya, nanenin üstünde hayvan ne işi var?
Nanenin üstünde hayvan gezdirirsin ki daha çok nane çıksın. Yanlış mıyım? Sanmıyorum. Bugün cidden özellikle sınav haftamdan sonra bana ilaç gibi geldi. Aynı zamanda bedensel olarak yorsa da mental olarak dinlendirdi diyebilirim. Şöyle kendimi de gösterebilirsem. Şöyle video bitiminde kendimi tekrar göstereyim. Aa, yani <laughs> o kadar yoruldum ki anlatamam. Saçlar zaten toz toprak oldu artık. O talaştır, tozdur, terdir, topraktır. İyice yorulduk yani. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ya, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Hadi iyi akşamlar, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.